Allah'ını seven yavaş git.
Seni paylaşmazsam enayi.
Orçun! Lan Orçun! Zaten beni indir! Beni indir oğlum! Vazgeçtim, AVM'sini bırak! Vallahi bırak Orçun! Oğlum! Orçun! Oğlum Marmaris'e gideceğim. Orçun! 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 Oh! Oh! Orçun! Oh! Orçun! Orçun dur! Ben iniyor. Bırak motorunu. Yo yo. Beni indir. Orçun.
Ha.
Yavaş git. Allah'ın oğlum. Allah'ın oğlum lan. Oğlum ağzım yırtılacak. Ağzım kalk yok kafamda kalk. Kalbim var ya 1500 üstünde atmıyor. Orçun! Ya yok. Daha senin arkana binersen böyle bir dava yok ya. Hadi artık dur, Kur'an çarpsın bacaklarım kasıldı.